Hepinize selamlar dostlar. Fjordur'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alpha Broodmother Boss'una gideceğiz. Şimdi bizim Yuti'miz, Rex'lerimiz, her şey hepsi hazır. Rex'lerimiz burada. Mevmik'le birlikte gideceğim mağaraya. Mağarayı Shadowmane'yi temizleyeceğim. Daha sonrasında bunları atmaya başlayacağım. Ee, bizim evde bu malzemelerin çoğundan vardı ama mesela bu on tane istiyor ya, bizde beş tane falan vardı. Yine kasmak zorundaydım. Ee, neyse bulunması çok zor bir şey değiller zaten. Olur da Rex'lerimiz ölürse diye birkaç tane yavru yaptım. Nasıl olsa her türlü yavru yapmak zorundaydım. Çünkü geriye bir tane Rex'imiz kalmıştı seviye kasılacak ve bir tane Yuti'miz kalmıştı. Ee, onları seviye kasmak için yavru yapmıştım. Ekstradan da yavrular yaptım. Sevdiklerimi aldım. Şöyle bir Rex'imiz var. Bunda can mutasyonu var. Bak dokuz bin iki yüz. Bunun sekiz bin sekiz yüz mesela. En yüksek canlısı olan o. Hem renk mutasyonu var hem de stat mutasyonu var. Çok güzel bir şekilde. Bir önceki bölümdeki amacımız tamamen seviye kasmak. Yani mutasyon değildi. İşte yorumlarda yazan olmuş, e, mutatör kullanılır, ne bileyim mutajen kullanılır mutasyon yaparken vesaire vesaire tarzında şeyler. Ben modsuz oynadığım için o tür şeyleri kullanamam. E, mutajen tarzı şeyler de Genesis Part bir ve Part ikide var diye biliyorum yalnızca. Benim mutasyon yapmak için tek yapabileceğim şey hayvanları durmadan çiftleştirmek. Yani nesilden nesile çiftleştirip durmak. Ancak bu sayede mutasyon elde edebilirim. Hani mutasyon elde etme şansımı da arttıramam. Oviraptor gibi canlılar arttırıyor mu bilmiyorum ama yani denenebilir sanırım. Oviraptor yumurta şeyini arttırıyordu galiba ya. Hayvanların daha çok yumurta bırakmasını sağlıyordu sanırım. Her neyse, dediğim gibi birçok yavru aldım. Olur da e, Rex'lerimiz ölürse direkt ben eve gelip bunları çiftleştireceğim tekrardan. En çok beğendiğim şu, açık konuşayım. Yani renk olarak bu. Stat olarak bu şu iyiymiş ya. Bak bunda mesela e, stat olarak can mutasyonu var ya, bir de hasar mutasyonlu olanı bulup bunları birleştirirsek mükemmel bir şey olur. Olmadı ilgi de veririm ya. Hayvanlara ilgi verince yalnız hareket hızları artıyor. Onu nasıl kapatabilirim bilmiyorum. Her neyse, dediğim gibi önceki bölümde amacımız tamamen seviye kasmaktı, mutasyon değildi. Evet, oradayız. Shadowmane'i çıkartalım. Rex'lerimin canının gitmesini hiç istemiyorum. Koza süresini kapattın mı? Evet tamam. Bir an korktum Shadowmane bayılacak diye. Ya acaba Broodmother boss'unu kesebileceğiz mi diye düşünüyorum da Shadowmane'i soksam boss'a ve şey yapsam, hani bu sağ tık yapsam, sersemletsem bir işe yarar mı acaba diyorum da boş ver ya. Benim sesi çok mu açıklarım öyle geliyor? <laughs> Dur birazdan kısarım. Ee, sol tık basılı tut. Tekrar basılı tut. Çok iyi özellik ya şu. Sanırım temizlendi. Tamam mıyız? Su sesi çok fazla. Sol tıka basılı tut. Tekrar basılı tut. Boşa sağladım galiba.
Boss'a giderken Rex kostümünü giyeceğim. Yanıma aldım. <laughs> Yorumlarda birisi yazmış, dedim kırmayayım. Hem eğlenceli olur. Şunu giyelim şimdiden. Tamam, mis gibi. Ya ben Rex'lerimin hepsini buraya sığdırabileceğimden hiç emin değilim ya. Ben malzemeleri şuraya bırakayım. Yok olmazsınız değil mi? Yok, bu, bu değil, bu değil. Of ya. Alfa. Abi biz <laughs> kesemeyeceğiz önce. <laughs> Umarım kesebiliriz. Ha, üçüne de gidebiliyoruz. Üçünün de malzemeleri bu. Aa, senin daha az hatta. Ya acaba önce bundan başlayıp sonra şuna gidip. Ama yok, eserleri tekrar kasmak gerekecek. Ben o tuzaklı mağaraya tekrar gitmem. Ee. <laughs> Ben şunları çıkartayım, geliyorum. Ya bu portalın alanı ne kadar geniş acaba? Sadece şuraya mı alıyor yoksa buraya kadar alıyor mu diye düşünüyorum şu anda. Ben bir ekstra koyayım, ona göre bakacağım ya. Evet, Fjordur almayı unutmuşum. Ondan bir tane aldım. Broodmother Boss'unda ölürsek falan diye. Ya büyük ihtimalle şu çemberin içerisindekileri alıyor ama bu e, bir iki tanesi dışarıda kaldı. Emin değilim gelip gelmeyeceklerinden. Her neyse, çok sorun değil. Şimdi bir gidelim. Hay bismillah. Şunları koy. E, bunu da giy. Aynen. Tamam mıyız? Herkes benim takip etse. Herkes hedefe saldırı aldım. Ve gidiyoruz. Haydi bakalım. Heyecanlıyım. Aa aynen bak, o çemberi alıyor sadece. Dışarıdakini almıyor. Sanırım şu en sağdaki Rex'imiz gelmeyecek ya. Üst tarafı mor olan. Aa şu taraf açıkmış. Ben ne iş yaptım ki ya? O taraf boşmuş. Neyse, görmedim. Yapacak bir şey yok. Umarım hepsi gelir. Yok ya, iki tanesi garanti gelmedi. Şu taraf boşmuş. Tamam mıyız? Geldik mi? Çocuklar. Ee, şuradaki yaratığa saldırın lütfen. Şuna. Şuna. Şuraya gidin. Niye kimse dinlemiyor? Herkes hedefe saldırdı. Tamam, saldıracaklar inşallah. Yok, yanlış yanlış oldu. Abi çok vuruyor ya. Alabilecek miyiz çok merak ediyorum. dört yüz kırk dört, bin dört yüz kırk dört. Dur dur, başka şeylerle uğraşan Rex'ler var. Şuna saldırın. Şuna. Oradaki Rex kaldı. bin altı yüz mü? Ben de ısırıyorum.
Alıyoruz gibi ya. <laughs> Yok, almıyoruz orada. Rex'ler bayağı kanlanmış. Hadi be. Bizim Rex'lerden üç yüz doksan vuran falan var. Aldık ya, aldık aldık. Oha dur, ben birazcık uzaklaşayım. Uzaklaş. Çok vuruyorlar. Full ver. Bir X gitti. Tamam, sorun değil. Aldık aldık aldık. Hadi. Bastır. Yok abi ya. O. Gitti bir X daha. Bir tane daha gitti. Hadi lütfen ucu ucuna. Lütfen lütfen lütfen. Alırız. Hepsi gidiyor. Abi o ne? Yapma yapma, ucu ucuna. Hadi. Hadi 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 hadi. Benim uzaklaşmam gerekiyor, uzaklaşmam gerekiyor. Bas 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 bas. Rex'ler şuna saldırın. Abi saldırın şuna. Isır ısır ısır. Ver buff'ı. Son derece amatör bir boss savaşı oldu. Hayvanları herife saldırı almak yerine şey yapmam lazım. Yoksa başkalarına odaklanıyorlar. Yok, büyük ihtimalle alamadık ya. Alamadık. Ucu ucuna kaybettik. Şuna, şuna. Evet, benim hayvanım gitti. İzliyoruz. Yok ya, alamadık. Ee. Çocuğum beni bırakın. Bayağı bizi kötü dövdüler. Bir tane Rex'im kaldı galiba. Aa, aldık mı? Aldık ya galiba. Ben başka hayvanımı atabiliyor muyum burada? Abi öyle artık lütfen. Rex sen ne yapıyorsun? Şuna saldır. Şuna. Evet, mükemmel. <laughs> Rex başarabilirsin. Yardım ediyorum. Tamam, ben tek başıma alacağım galiba. Benden şu an korktuğundan eminim. <laughs> Yani e, hayvanları pasif alıp sadece şu hedefe saldır demek çok mantıklı bir şey. <laughs> Onu yapmak yerine hedefe saldır yaptım. Bir yandan da bence o yüzden kaybettik ama her türlü ucu ucuna kaybederdik gibime geliyor zaten. Benim kuşum nerede ya? Ee, <laughs> kötü haberim var. Kötü haber şu. Aşağı indiğimiz zaman şunu görüyoruz. Burada Fjordrak'ın öldüğü gözüküyor. Ee, Broodmother tarafından. Tüm eşyalarımızı <laughs> kaybettik yine. Ee, üstümde o farm aleti var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama büyük ihtimal üstümdeydi. Kasalara baktım, yok, bulamadım. Bir iyice bakacağım eve, onu koydum mu falan filan, koymadıysam bittik, geçmiş olsun. Gerçi daha çok farm yapmam ya. Yani yapacağım çok bir şey kalmadı bu seride zaten. Ee, evet, her şeyimi kaybettiğim için şimdi dolaplarımdan tekrardan dileniyorum. En iyilerini alacağım bakalım. Şimdi bir basit tabanca mermisi falan yapacağım. <laughs> Toparlanacağım. E, kaybettiklerimize baktım. Bir Shadow Mane, bir Maewing ve bir sürü Rex. Onun dışında kanca gibi bir şey vardı destansı. O sorun değil. En çok sorun olan şey işte o malzeme kastığım şey. Ama hmm, çok sorun olacak mıdır? Ya bilmiyorum, olacaktır da. Ee, o çok kolayıma geliyordu ya. Hayvanlarla kasmak yerine o elimdeki aletle kasıyordum işte. Şimdi hayvanlarla kasmak zorundayım sadece. Yani daha çok zamanımı alacak diyebiliriz. Aynen. Yo, seni aç, sen dur. Tamam. Şimdi kıyafetleri falan da ayarlayacağım. Bundan yapmam gerekiyor ki yapımı kolaymış. Güzel. Şuradan basit mermi. Evet. Tamam, toparlandık gibi ya. Çok sorun yok sanki. Tamam. Bunu da ben giyiyorum. Ve yeni görüntümüz. Merhaba. <laughs> Ya benim anlamadığım orada Fjordrak neden öldü? Sanırım boss'tayken Fjordrak geri gelemiyor. Ya orada kalması gerekiyor. Eğer ölürsen her şeyini kaybediyorsun boss'tayken. Çünkü eşyaların kaldırıldı dedi bana. Fjordrak demek ki aldı ki eve getiremedi. Ya aldıysa eve gelmesi gerekiyor aslında ama dediğim gibi boss'tan kaynaklıdır. Boss izin vermemiştir. Şimdi bizim bir Megatherium evcilleştirmemiz gerekiyor ya. <laughs> Onun için bir ne yapabiliriz? Dur, bayıltıcı oklar vardı şurada. Tamam, seksen bir tane bayıltıcı ok. Şunları da bakacağım. Vardı illa. Ee, bayıltıcı... Ha, dart var. Tamam, güzel. O bir tane ok almayacağım. Şöyle yapalım bayıltıcı. Yarısının üstünden pıt pıt bayıltacağım Megatherium'u. Akıllandım, tamam. Ee, yüz yirmi dokuz, yüz otuz altı. Sen buraya geliyorsun. Bayıltıcı şeyimiz yok, tamam. Bu yeterli olacaktır. seksen bir şey. Bir de bundan. Mis. Hadi gidelim. Ama önce şunları ikinize de mi koysam? Ee, yüz elli dört, yüz seksen yedi. Tamam, sen sıkacağım o zaman. Üstümde suluğum falan hiçbir şey yok ya. <laughs> Şuradan birazcık meyve alayım da. Ağlanacak halimize gülüyoruz şu an. Ama sorun yok.
Evet. Tamam, şu net project'ten de üretmem gerekiyor. Megatherium'la tutarız bir tane. Abi bizim metal kalmamış ya. Hakikaten metalimiz yok. beş tane var. Ne diyorsun? Ee, sizde var mı metal? Ne diyorsun? Aa var. Ah çok güzel. Ah teşekkürler. Şimdi buradan net diyeceğim. Lif istiyorsun. Tamam senden bir, bir tane mi? Hayır ya sen çok lif istiyorsun. Alalım şunları. İki tane tamam uygundur. Geri aktar. Zıpkına koy. Altıya bas. Reload'dasın. Zaten reload'luymuş. Hadi gidelim. Bak kaybettiğimiz Shadow Mane'den falan burada var. O konuda sorunumuz yok. Tek sorun o farm aletiydi, o kadar. Şimdi yeni Maewing olarak <laughs> hanginiz terfi alsa acaba? Tamam sen geliyorsun. Sen artık yeni kurbanımızsın. Sen de ölebilirsin, bilgin olsun. Yok ya ben kaşındım ama gerçekten çok hafife aldım. Yani ki ucu ucuna alıyorduk zaten de. O ıslık olayları falan filan benim video başlatma tuşlarım falan numlock tuşları olduğu için hayvanlar dinlemiyor ıslığımı. Numlock tuşlarından bir tane bir tanesine basınca dinozor grupta değişiyor. Allah'ım. Şu niye? Tamam bak bizim Rex'ler maşallah büyümüşler. Açlıklarınız ne durumda? Açlık göremiyorum. Şunların bir yemek durumuna bakalım da ölmesinler. Çünkü başka Rex'imiz yok. Tamam. Bunlar e, ölmez ya birkaç saat. Hiçbir şey olmaz. Her tarafa bakındım ama yüksek seviyeli en azından yüz seviye üstü bir Megatherium bulamadım. Bu yüzden buraya gideceğiz şimdi. Ama kar, yo yo karlı bölge. Evet evet evet. Tamam o kadar kürk falan giydim. Sırtımdaki Fjordur, pardon Ferox'u attım. Onun yerine susamurunu getirdim. Şimdi let's go. Muhtemelen Rex'in beş veya altı tanesine bile ilgi verseydim büyük ihtimalle boss savaşını kazanırdık. Ama sorun değil. Ben gayet eğlendim. Eğlenceli bir bölümdü. Ee, <laughs> ama bir daha ölmeyelim. Can sıkar yoksa. Evet, sağda bizi bir tane karşılıyor. Kaç sevi- Ne diyorsun ya? Bunun yüksek seviyesi var mıdır? Bir de ben alabileceğim en yüksek seviyeyi alacağım. Yarısı sen gel. Ya yere falan konduğumda Maewing'deyken şimdi gelir Pluvia'ya bir tane vur falan uğraşmak istemiyorum. Yanımda karkurumuz yok. Evet, niye almadığımı bilmiyorum. Andrea var aslında da. Neyse. yüz kırk seviye daha iyisini bulabilecek miyiz? Sen mutasyonsun. Oha yüz kırk beş. Maşallah. Çok alasım var şu an. Abi bunlar gerçek mi ya? Şunun güzelliğine bakar mısın? Sen ne kadar güzelsin. Seviyen kaç?
Ay ne? <laughs> Her taraf hayvanların seviyesi mi yükselmiş bana böyle geliyor. Her baktım abi bunu kesin almak lazım ya. Ee, amacımıza mı yoğunlaşsak, bunları mı alsak? Tamam, amacımıza yoğunlaşalım çünkü bunları alsak ne yapacağım, neyle kullanacağım onu düşünüyorum şu an. Bak o da renkli. Tamamen meraktan bakıyorum. yirmi seviye. Aha. Sen varsın. yirmi seviyesin. Koyunlar falan. Tamam, iyice bakındım. Ee, bunun dışında üç tane falan Megatherium gördüm. Onların da seviyeleri yirmi yedi. Yani çok saçma bir durum var. Haritalarda şey yok. Megatherium yok adam akıllı. Her neyse bunu almak zorundayız yani her türlü. Bu bölümde mutasyon yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Seviyen yüz kırkta erkektin. Tamam. Bize bir tane de dişi lazım olacak. Bayıltmaya başlıyorum ben. Bu bayılsın, geliyorum. Evet. Sen kaç vuruyorsun burada? Bir vursun. Ha tamam. <laughs> Ha, bir tane vurdu kaçtı diyecektim. Tamam, birinci Megatherium bayıldı. Şimdi ona lezzetli et kasacağım. Bu hepçildi galiba, öyle hatırlıyorum. Bir de dişi bulacağım, bakalım nereden bulursam artık. Ya bu Enkek tıpkı bana benziyor. Benim yarasama benziyor ya. Aynısı hatta. Daha demin deprem oldu yine video kaydındayken. Sürekli sallanıyormuş gibi hissediyorum artık. Psikolojim bozulmaya başladı gerçekten. Diyor ki merhaba sen bana benziyorsun. Hem de aynı mısın ya? Vay çok iyi. Ama öldüreceğim. Kan torbası kasıyorum şu an. Şuradaki Argent'tan da lezzetli eti alacağım. Ya biz burada koyun eti <laughs> görmüştük. Ben bunları almayı unuttum. Bunlar çok daha mantıklı. Birini öldürdük mü zaten mis. Tamam, gelen giden yok. Yok yok, ikiye bas. Bak sırtımdaki de vuruyor. Tamam, bana bu kadarı yeterli. Adios. Tamam, bizim çocuk kalkmış. Bunu alıp gideceğiz ama bize bir tane daha Megatherium gerekiyor. Ee, onu nereden bulurum hiçbir fikrim yok ya. Acaba bunları seviye kasıp da mı çiftleştirsem yoksa seviye kasmadan mı? Şu an onunla düşünüyorum. Alpha Broodmother kupası diyor bak. O, onu alacağız. O beklesin. Evet, Jotunheim'a, Asgard'a ve bir yer daha vardı. Onun ismini unuttum. Vanaheim miydi neydi? Bilmiyorum. Oralara gittim baktım. Ee, iki teleport olunan yerde yok. Sadece o soğuk bölgede vardı Megatherium. Yani diğerlerini bulamadım. Onun dışında bir de orman aklıma geldi. Normal haritanın ormanı. Buraya gelmek istemiyordum çünkü Microraptor, Tayla falan filan atlarsa hani kendimi kurtarabilirim aslında ya. Yani Shadow Main var falan dedim. Sonrasında geldim ve doğru bir karar olduğunu anladım. yüz otuz beşlik dişi. Şansımız geri döndü. Bir dakika dur, konma. Ee, bunu da bayıltayım. Ben geleceğim. Bunu kaçarken atmaya başlayacağım. Kaçmadan önce atmayacağım. Mantıksız. Zaten beni takip edeceksin her türlü. Buradan pıt pıt sıkacağım. Gel bakalım. Ya ormanda çok fazla Megatherium var ama o Jotunheim gibi yerlerde neden yok onu anlamadım.
Yani hiç yok. Bir tane bile yok. Dorodex'ten falan bakayım desem bakamam sanırım. Yani oranın ayarı yok. Sadece haritanın ayarı var diye biliyorum. Neyse, en azından bulduk. Bu bölümde mutasyon yapmaya çalışacağım dediğim gibi. Tamam, kaçmaya başladı. Şimdi bas altıya kaçıyorsun değil mi? Eminiz. Hayır. Tamam, kaçmıyormuş. Tamam, bu sefer kesin kaçıyor olması lazım. Ee, altıya bas. Kaçıyorsun değil mi? Evet, güzel. Şimdi ölümcül darbe. Tamamdır, bu da düştü. İçeri direkt ben bununla lezzetli tatacağım. Evde görüşürüz. Tamam, bu ikisi şimdilik çiftleşiyor. Ee, çiftleşmeyi sıfıra almak zorundayım. Yani oyundan çık gir yapacağım. Bunları da şuraya bir dizeyim. Düzgünce dursunlar. F P S kaybına yol açıyorlar. Evet, bunların hepsi bug'da. Kozuyu almam gerekiyor. Ee, benim gördüğümü görüyor musunuz? Tekte mutasyon mu çıkardım ben? Merhaba. <laughs> Bir dakika, bu mutasyon net. Değil mi? Evet bak, bir yazıyor, mutasyon yapmışız. Güzel. beş bin yedi yüz, üç yüz yetmiş bir. Hoş geldin. Bak tekte mutasyon yaptım. İşte mutasyon bölümü böyle olur. Şu anlık bitti mutasyon. <laughs> Ama dur, daha pembe falan elde edeceğiz. Ben kendim istemiyorum. Pembe istiyorum ben. Bunların büyümesi sanırım ikisi düşükteydi. Erkeksin sen. Siz yedi saat diyorsunuz. Tamam. Tamam, elimizdeki Rex'ler bunlar. Hepsini dizdim. Bazılarının stat mutasyonu var. Bazılarında sadece renk var. Bir sonraki bölümde hem Megatherium hem de Rex'in, e, mutasyonunu devam ettirmeyi planlıyorum. Sonuçta burayı o kadar yaptık. Ama bir önceki bölümde tek sıra şeklinde çekiyordum ya. Öyle yapmayalım. Hani bir otuz kırk tane atalım ya. Buraya, e, bu çizgi şeklinde çekmek yerine direkt ben pıt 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 full artı full atacağım yani. Daha fazlasını açacağız. O şekilde yaparız. E, Megatherium mutasyonu zorlayacaktır bizi. Bunlar gebelik durumu olduğu için bir tık uzun sürüyor. Hem çiftleşme süresi var hem de, e, gebelik süresi var falan. Bu Rex'ten çok daha zor yani mutasyonun yapımı. Ama olsun. Statlar bu şekilde. Bir yazıyor. Aynen mutasyon. Tamam. Yalnız hep tekte mutasyon çıkarma olayını video dışı yapıyordum. Ee, çok şükür bugün artık video içi oldu. Tekte direkt ben mutasyon. <laughs> Her neyse, e, bugün bitirmek zorundayım. Normal mutasyonu yapacaktım ama gerçekten yorgunum ve açım, yani yemek yemem gerekiyor. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz, kendinize yakın.